Saçlara bak.
Aferin sana. Alo? Evet. Sonuçlar çıktı mı yoksa? Evet.
Esra'nın telefonu çalınca bir an benim için dünya durdu. Çünkü Müjgan'ın sonuçlarını bekliyordum.
Tamam. Sonuçları bana mail olarak da atabilirseniz çok sevinirim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sonuçları alacağımız zaman hep bir endişe taşıyorum tabii ki. Çünkü onların hepsi benim canım. O yüzden her zaman enine boyuna detaylı bir şekilde düşünmem gerekiyor. Bu süreç benim için her zaman çok zorlu geçiyor. Müjgan'a yürüteç yapmaya gidebiliriz.
<laughs> Çok iyi. İşte güzel sonuçları aldık. Şimdi Müjgan'ın koşma zamanı. Çölde su bulmuş kadar sevinçliyim şu an. Bir cana daha yürüteç takabilmek, onun yeniden yürüyebilmesine yardım edebilmek, yani nasıl anlatsam? Çok güzel. Çok güzelden daha öte bir şey aslında.
Müjgan çok tatlı ve çok uslu bir kedi. Bize bu konuda ve kendine bu konuda sıkıntı çıkarmayacağını biliyordum.
Ah Hasan, Esra hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs> Sana harika bir haberimiz var. Müjgan yürüyecek.
Ya Hasan, inanmıyorum.
Bu Gonca için dünyanın en güzel haberi olsa gerek. Ne de olsa Müjgan kedi artık yeniden yürüyebilecek.
Gel, gel bakalım.
Merhaba Müjgan. Merhaba.
Müjgan bu haberi aldığında çok sevinecek.
<laughs>
Oy.
Ne oldu biliyor musun?
Ya sana çok güzel bir yürüteç yapacağız ve kardeşlerinin peşinden koşacaksın.
<laughs> Her şey iyi görünüyor.
Gel Güneş.
Ve yürütecini yapacağız. Mutlu musun?
Sonuçları öğrendim ve korktuğumuz gibi böbrek değerlerinde herhangi bir sıkıntı yok şu anda.
Her şey yolunda mı?
Gayet güzel görünüyor. Evet, her şeyi.
Şahane.
Kalbiyle ilgili bir sıkıntı görünmüyor aynı zamanda.
Bu yürüteç için en önemlilerinden biriydi sanırım.
Evet, Rasim Bey bir uzmana da danışmış. O da çok güzel oldu. Hani güvenle söyleyebiliyoruz bunları aslında.
Çok mutlu oldum şu an.
Bu durum beni zaten çok korkutuyordu ya. Yani böyle kafama takmıştım ve unutamıyordum yani.
Ne oldu? Gel.
Yani inanamıyorum. Onu öyle göreceğim anı sabırsızlıkla bekliyorum Hasan. İyi ki varsınız gerçekten.
Biz de çok heyecanlıyız.
Ben
Siz de iyi ki varsınız ya. İyi ki Müjgan var, iyi ki sen varsın, iyi ki bütün kedilerin var.
bugün Hasan ve Esra geldi. İlk onları gördüğümde çok tedirgin oldum. Çünkü nasıl bir haber vereceklerini bilmiyordum. Kapıyı açtım, Hasan'a baktım ve bana birkaç saniye durdu. O an aklımdan geçenleri tahmin edemezsiniz. İyi kötü her şeyi bir anda düşünmeye başladım. Ve bana yürüyecek dedi.
Müjgan yürüyecek.
Ya Hasan, inanmıyorum.
Size o anki mutluluğumu tarif edemem. Çok duygulandım. Zaten gözyaşlarıma hakim olamadım. Çünkü uzun süredir beklediğim bir haberdi. Ve geceyi zaten çok stresli geçirmiştim. Olumsuz bir şey alabilirim diye. İnanılmaz mutluyum. Müjgan da çok mutlu. Her şey umarım çok güzel olur. Müjgan yürüteci kabul eder ve umarım istediği gibi, eskisi gibi kardeşleriyle koşabilir. Bütün dileğim, bütün uzun süredir istediğim tek şey buydu. Çok mutluyum.
Onun koştuğunu görünce çok mutlu olacağından eminim ve
Ben
Onun koşacağını da eminim.
<laughs>
düşünemiyorum. Hele onun mutluluğunu düşünebiliyor musun? Eskisi gibi hissedecek. Yani bilmiyorum. Tekrar yürüyebildiğini hissedecek. Düşünsene.
yani belki de diğer arkadaşlarıyla oynayacak. Yürüteçiyle her yere gidebilecek.
Kesinlikle kendini...
<laughs> Onu parka götürürsün onunla birlikte hemen yanında yürür ya.
Evet.
Düşünsene.
Onu her yere getirmeyi düşünüyorum artık.
<laughs>
<laughs> Benimle her yere gelecek yani, emin olabilirsin.
Yürüteçiyle her yere gidersiniz.
Müjgan'ın yürüteci onaylandı, evet. Ama Müjgan evde de çok hızlı bir kedi olduğu için dışarıda yürüteci nasıl karşılayacak bilmiyorum. Açıkçası bu beni biraz ürkütüyor. Nasıl tepki verecek, kabul edecek mi? Sonuçta bir kemerle vücuduna iki bir ayak takılacak. Hani buna nasıl tepki verecek bilmiyorum.
Bak böyle tam basıyor işte.
Seni rahatsız mı ediyor? Hı? Kızarım ben ona. Hadi ölçülerini al da bir an önce yürütecini yapmaya başla.
<laughs> Ben ölçülerini aldım ki zaten. <laughs> Aldım evet.
Nasıl yani?
Hep aynı şeyi yapıyor.
<laughs> Dün klinikte aldım ben.
Ya şahanesin.
Evet.
Yine bizsiz almış ölçülerini.
Evet aldım ölçülerini. Tamam.
O da sana kızıyor. Neden haber vermedin diye.
Yok o hemen yürüteçini istiyor.
Bence de kesinlikle.
Evet. Müjgan'ın yürüteçini yapmak için yola çıkmadan önce bu güzel haberi evin annesi ve ablasıyla da paylaştık.
Gonca Gül'e haber verildiğinde çok mutlu oldum. Çok sevindim. Gerçekten içim içime sığmıyordu. Çok mutluyuz. İnşallah daha da mutlu oluruz.
Müjgan bizim evin küçük bebeği zaten. Veterinere tahlil sonuçları için gittiği süreçte de evde yokluğunu, boşluğunu hissettik. Bir an önce sonuçları gelsin diye heyecanlı bir gece geçti bizim için. Çok şükür ki sonuçları da iyi geldi. Bir an önce yürüteç yürüyebildiğini görebilirsek bizim için çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Bu yüzden çok mutlu ve heyecanlıyız.
O zaman ne yapalım? Müjgan'ı bekletmeyelim değil mi?
Gidip bir an önce yürütecini yapmaya başla.
Evet hemen gidip yürüteçini yapalım.
Biz sabırsızlıkla sizi bekliyor olacağız, emin olabilirsin.
Tamam. Bizi bekle tamam mı? Hadi bakalım. Kalkıyoruz. Hadi bay bay.
Teşekkür ederim her şey için.
Bugün Hasan'a gitmeden ölçüleri almasını söyledim ama her <laughs> zamanki gibi ölçüleri önceden almıştı bize söylemeden. Bakalım ortaya nasıl bir yürüteç çıkacak.
Hasan Müjgan'la bana güzel haberi verdikten sonra hemen yürüteci yapmak için yola çıktı. O kadar sabırsızız ki kafamda neler kuruyorum tahmin edemezsiniz. Renklerini bile düşünüyorum. Yürütece bağlayacağım balonları bile hayal ediyorum. Çünkü böyle şeyler yapacağım. O çok süsleyeceğim. Gün gün renk renk yapacağım yürütecini. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Umarım her şey istediğim gibi olur. Umarım benden öte Müjgan buna mutlu olur ve tekrar yürüdüğünü hisseder.